Of erkek ya. Of sahte ya. Merhaba arkadaşlar. Ben özür dilerim, videoyu takipmemişim. Özür çok ediyorum. Of erkek ya. Of erkek. Of erkek ya demek yani bir şey değil. Of erkek ya. Evet arkadaşlar. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 Mart'ı bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız böyle videolar için videomuzu, kanalımıza abone olup like hep beğeniler açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Yine abartmadan Marmara bölgesine geçiyoruz. Bilecik kar yağışı ama Bursa ve Balıkesir'de sulu kar yağacak. Yine Ege bölgesi Manisa ve Denizli sulu kar. Kütahya, Afyon, Uşak hafif kar yağışı. İzmir, Aydın çok bulutlu bir hava olacak. Akdeniz'de Antalya yağmur. Burdur, Isparta hafif kar. Yine İç Anadolu, Sivas, Kayseri, Nevşehir, Aksaray, Niğde, Karaman kar yağışı bir hava olacak. Kar yağıştı. Yani tıklım tıklım bir kar diyebiliriz. Yuh. Yine İç Anadolu'yu da söyleyeyim. Yine Karadeniz'de Düzce, Zonguldak, Bartın çok çok bulutlu bir hava olacak. Yine Trabzon, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin çok bulutlu bir hava var. Sinop, Samsun, Ordu hafif yağmur var. Onun dışında Tokat, Amasya, Bolu, Karabük, Kastamonu kar yağışı. Doğu Anadolu'da Ardahan, Gümüşhane, Bayburt ile Erzincan'da çok bulutlu bir hava olacak. Hakkari, Iğdır, Tunceli, Malatya, Elazığ, kala karışık yağmur. Güneydoğu Anadolu de Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis çok bulutlu olacak. Çarşamba günü Mağara'da Bilecik kar yağışı ama Bursa ve Balıkesir sulu kar var. Yine Ege bölgesi inde de Manisa ve İzmir Poyraz sert esecek. Kütahya, Afyon hafif kar yağışı var. Yine Akdeniz'de Burdur, Isparta hafif kar yağışı. Ama diğerleri yağmurlu. Yine İç Anadolu, Kayseri, Niğde, Konya, Karaman, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir hafif yağmur. Ay, çok bulutlu bir hava var ama Ankara civarı kar yağışı olacak. Karadeniz'de Bolu, Karabük, Kastamonu, Tokat, Amasya, Bolu, Karabük, Kastamonu, Tokat, Amasya kar yağışı. Diğerleri yağmurlu. Yine Doğu Anadolu'da tamamı bir kar yağışı, bir yani kar yağacak. Güneydoğu Anadolu ise Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis hafif yağmur.
Seni döverim bak.
Hani sus ya. Yine Perşembe günü Marmara'da tek Bilecik'te bir kar, hafif kar yağacak. Yine Ege bölgesi Kütahya, Afyon hafif kar yağışı ama diğerleri çok bulutlu ve don olayı var. Yine İç Anadolu'da Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş hariç diğerleri çok bulutlu ama Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş yağmur. Yine İç Anadolu'nun tamamı bir kar yağışı olacak ama Çorum'da sulu kar var. Batı Karadeniz'de Bolu, Karabük, Kastamonu, Artvin kar yağışlı. Doğu Anadolu'da Bingöl, Tunceli, Malatya ve Elazığ çok bulutlu. Güneydoğu Anadolu'da bu hepsinin tamamı yağmur. Cuma günü Marmara'da bir yağmur bekliyoruz. Yine gibi ise Kütahya, Afyon sulu kar ama Uşak ve Manisa yağmurlu. Yine Akdeniz'de de parçalı çok ve çok bulutlu. Yine İç Anadolu, Ankara, Kırıkkale, Çankırı, Çorum, yine Aksaray sulu kar var. Konya, Karaman çok bulutlu bir hava var. Karadeniz'de Bolu, Karabük, Kastamonu, Artvin sulu kar var. Doğu Anadolu'da Ardahan, Kars, Ağrı, Van, Hakkari, Bitlis, Muş, Iğdır, Erzurum kar yağışı ama diğerleri çok bulutlu. Güneydoğu Anadolu ise Siirt, Mardin, Şırnak, Batman sulu kar, yüksek iller kar. Şanlıurfa ise yağmurlu. Cumartesi gününe de Marmara'da Sakarya yağmurlu. Böyle böyle görmüş olduğunuz gibi zaten.
<laughs> Uşağım benim uşağım.
Uşağım benim.
Günlük tahminimizi geçelim.
Kızım benim.
Günlük tahminimizde
Seni pilav döveceğim canım pilav.
Çanakkale, İstanbul, Kocaeli 9, Kırklareli 58, Afyon 2, Denizli, Manisa 9, İzmir 11, Adana 15, Antalya 14, Hatay 12, Isparta 3, Ankara 5, Eskişehir, Kayseri 4, Konya 3, Bolu 5, Düzce 9, Kastamonu 4, Zonguldak 8, Rize, Trabzon 7, Samsun 9, Tokat 5, Erzurum 3, Kars 1, Malatya 8, Van 5, Diyarbakır 13, Gaziantep 9, Siirt, Şanlıurfa 11 derece olacak arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.